Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tırnak yapacağız. Takipçilerim dedi ki bu tırnakları nasıl yaptım? Ben dedim ki size videosunu çekeceğim dedim, kanalıma yükleyeceğim dedim. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Uzun tırnaklar nasıl yapılır? İlk önce bunu böyle kesiyoruz. Reels video yapmıyorum çünkü Reels video yani anlata anlata yap dediler. O yüzden anlata anlata yapacağım. Ben şöyle yapıyorum. Şimdi böyle güzelce bir katlıyorum bunu. Şimdi böyle katladık. Şöyle kitap gibi aynı. Katladık. Şimdi bunu açıyoruz. Bu tarafa doğru katlıyoruz ve hizalı olmasına özen gösterin. Böyle. Şimdi bunu şimdi böyle katlamıştık ya, tam tersine katlıyoruz. Siz illa böyle yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz o çizgilerden kesin. Ama düzgün olmayabilir. O yüzden ben böyle yapıyorum. Şimdi bunu da böyle katlamıştık ya, tam tersine katlıyoruz. O çizgilerin tam tersine katlıyoruz böyle. Bunu da katladık. Bir kere daha yapalım. Bu tarafa. Bunu bu tarafa katladık mıydı? Tamam, oldu. Şimdi ufaktan şu çizgiden ucundan yırtıyoruz. Bakın yırtıldı. Sonra böyle yapın. O zaten kendiliğinden böyle geliyor. Işığı açayım hatta. Bakın şurası biraz yamulmaya başladı. Hemen makasımızı alalım. Şöyle düzgünce o çizgilerden gidelim ve şurada bunu buluşturalım. Şimdi bunu kestik. Şimdi burayı da yapalım. Bir daha katlayalım şöyle tam tersine. Şimdi bunun da ucundan ufak bir yırtıyoruz. Yine aynı taktik. Böyle ayırıyoruz. Bakın böyle iki kağıt oldu. Bunu da yapalım.
Bu video uzun olabilir ama anlata anlata yapacağım. Yine şöyle iki kağıdımız oldu. Şimdi bu iki, yani pardon, dört kağıdımızı boyayalım. Yalnız altına, yani o benim için <laughs> geçerli daha doğrusu. Benim boyalarım böyle alta geçiriyor. O yüzden altıma bir şey koyacağım. Bunu şöyle getirdim. Boyalarımızı dökelim. Bir tane daha var şurada. Evet, döktük. Şimdi desenimizi yapalım. Buna kalpli desen yapacağım. Ya da dur, buna kalp desen değil de puantiyeli desen yapalım. Bakın şu kalemlerin ucu böyle. O yüzden bunlardan güzel puantiyeli oluyor. Şurada da bir tane var. Başka nerede? Şurada bir tane var. Siyah ve kahverengi almıyorum. Onlar böyle kötü gösteriyor yani. Ben pek sevmiyorum. Şurada bir tane kırmızı var. Bir tane de lacivert olması lazım. Heh. Lacivert de şurada. Şimdi başlayalım puantiyeler yapmaya. Şimdi puantiyeler nasıl yapacağız? Şunu biraz ileri itelim. Tabii ki de böyle böyle puantiyeler yapıyorum mesela ben. Siz istediğiniz deseni yapabilirsiniz. Desen olmak da zorunda değil. Mesela çizgi çizgi de yapabilirsiniz. Ben birazdan mesela kalpli kalpli yapacağım. Sonra çizgili çizgili yapacağım. Göreceksiniz o zaman da. Bu arada arkadaşlar şuna dikkat edin. Normalde ben şöyle de yapabilirim. Böyle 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 pıt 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 da yapabilirim. Ama öyle yapmıyorum. Niye? Çünkü üst üste gelirse kötü renk oluşur. O yüzden böyle teker teker yapıyorum. Normalde böyle pıt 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 yapsak da mesela bakın işte bir tane oluştu. Daha hızlı bitebilir.
Mavi de bitti. Şimdi lacivertte. Evet, şimdi böyle puantiyeler yaptım. Şuralar biraz kötü oldu ama neyse, sorun değil. Şimdi ben hemen göstereyim size nasıl yapıldığını. Şöyle bir ucundan şöyle katlamaya başlıyorum. Yuvarlak yuvarlak bakın. Şöyle. Şimdi katladım ya. Bunu tabii ki de parmağıma olmuyor. Şimdi içten bakıyorum. Bakın şurada ucu. Bunu böyle döndürüyorum. Şöyle tam parmağıma göre ayarlıyorum. Mesela bunu baş parmağıma göre ayarladım. Şurası biraz şey oldu ama sorun değil. Bandımı alsam, şimdi bandımı alacağım. Şurayı bantlayacağız. Ben şöyle tam parmağıma göre ayarladım. Şurada biraz şey var ama. Şurada olması lazım aslında. Bir dakika. O bantı bulamadım ama şöyle bir bant buldum. Bunu şey yapacağım. Nerede? Ha, şurada. Şimdi makasla burayı keselim. Kesemedim. Evet, kestik. Evet, şimdi bir de altını, yani şurayı şöyle şu normal bantla bantlayalım. Şu altını, bakın şurada bir tane çizgi var ya, oradan şöyle güzelce bir bantlayalım. Bir tur sadece. Bantladık.
Nasıl? İşte uzun tırnaklar böyle yapılıyor arkadaşlar. Görüşürüz.